Evet, menemen yarışları başlasın. Anne yardım etmen lazım. Ben annemi aramam lazım.
Fatih Bey telefon joker hakkını kullanmak istedi.
Soğanı bilhassa soğanı böyle yemeğe doğrar gibi doğramam da böyle dilim dilim yaparım. Ben yani
Bana böyle maçı değiştirecek şeyler söyle yani çok büyük şeyler söyle.
püf noktasını söyleyeyim mi?
He.
Fatih, Ettehiyyat okuyacaksınız yaparken.
Anne sen gelinini mi tutuyorsun, oğlunu mu?
Oo, çok kritik.
Ya evlenmeden önce az menemen yapmadım yani.
Neden peki evlendikten sonra ne oldu? Ellerinde bir sakatlık mı meydana geldi?
Sen o kadar güzel yapıyorsun ki.
Fatih seninki yanıyor yalnız. MasterChef'te hani şey istiyorlar. Benim tereyağım bitti biraz verir misin falan. Vermiyorlar ya, ben onun gibi hırslıyım şu an.
Flashback.
Soğanlarımı sen mi doğrayacaksın? Öyle ortak.
Hayır ben doğramayacağım. Sana böldüm sadece. Asla sana günahımı bile vermem şu an.
Mesela Kurt Cobain diye bir adam var. Nirvana diye bir grubun solistiydi bu adam. Ve hakikaten inanılmaz böyle insanı coşturan şarkılar yapıyor. Çok aşırı yakışıklı bir adam. Ve şöhretin zirvesinde, yani sokağa çıkayım bir kafeteryaya gitse gidemeyecek bir adam. Herkesin imrendiği, birçok insanın kıskandığı, keşke benim de böyle bir hayatım olsa dediği bir hayat. Ve adam bir gün bir intihar notu bırakarak kızını, karısını bırakıyor ve bu dünyadan gidiyor, intihar ediyor adam. Düşün, herkesin çığlıklar attığı, hayran olduğu, onun gibi olmak istediği birisi intihar ediyor ve hayatından hiç memnun değil, kendinden nefret ediyor. Bunun çaresi ne biliyor musun Sevgi? Kıskandığın kişinin hayatıyla %100 bir değişiklik yapmak ister misin diye sorsam kendime, hiç kimse için bunu söyleyemiyorum. Görünen ve görünmeyen taraflarıyla, belki arka planda depresyon ilacı kullanıyor. Değişir miyim hayatımı? Değişmem. Evet, menemen yarışları başlasın. Bugün amacımız menemen yapmak gibi gözükse de aslında bu değil. Ne yapacağız? Çok derin bir konuyu konuşacağız. İnsanın hayatını zehire çeviren bir hastalık var ve hepimiz de az çok bundan muzdaribiz. Hayatımızdaki o şeyi bir düzeltirsek hayatımız çok daha konforlu, çok daha keyifli bir hale gelmeye başlıyor. Tabii bunları konuşurken de bir yandan ne yapacağız? Menemen yarışları mı?
Menemen yapacağız.
Bir dakika şimdi.
Fatih bir dakika. Mutfağa hiç girmeyen birisi olarak her hafta pazar günü menemen yapan bana burada bir meydan okudun.
İftira, kuru iftira. Kuru iftira.
Kaybedeceksin.
Ya evlenmeden önce az menemen yapmadım yani.
Neden peki evlendikten sonra ne oldu? Ellerinde bir sakatlık mı meydana geldi?
Sen o kadar güzel yapıyorsun ki. Neye güvendiğimi söyleyeyim mi sana? Şimdi benim bildiğim bir menemen var.
Söyle.
Evet, yani işte soğanlı, soğansız bu tartışmalara girmeyelim. Çünkü ikimiz de herhalde soğanlı seviyoruz.
Ben soğanlı yaparım yani.
Tamam. Neyse ona girmeyelim. Ben neye güvendiğimi söyleyeyim size. Benim annem yani yılların aşçısı mı diyeyim, profesyonel değil ama hani yaptığı yemeğe insanlar bayılır, parmaklarını yer. Menemeni de çok iyi yaptığını düşünüyorum. Birazdan arayacağım, birkaç tüyo alacağım.
Sonuçta annen yapmayacak ama sen yapacaksın. O yüzden çok ümitlenme.
Hayır canım, doğramasını moramasını yapamam mı ya? Sen de ne yaptın beni? O zaman şöyle yapalım, bir dakika.
Ya.
Hani bu böyle madem bir yarışma gibi oldu. Bittikten sonra menemenlerimiz kardeşlere koyalım. Hep test edelim.
Tamam.
Kiminki daha iyi diye objektif bir şekilde.
MasterChef gibi.
Tamam.
Tamam.
Hadi bakalım. Ben annemi aramam lazım.
Tamam, ben kendi tarifimi yapacağım.
Tamam, telefonu bir alalım.
Anneni arayabilirsin. Fatih, soğan çok büyük. Bir tane ikimiz kullanalım mı?
Neyse, yardımlaşmak yok ama. Tamam.
Ben senin iyiliğini düşündüm.
Anne selamünaleyküm.
Efendim? Alo.
Müsait misin?
Aleyküm.
Sessiz bir yere geç.
Aleyküm. Ha, çay içiyoruz. Yok, kıstı baban televizyonda.
Ha.
Alişan dinliyorduk.
Ha, şimdi anne biz video çekiyoruz da sevgiyle kapışacağız. Menemen kim daha iyi yapıyor diye.
Aa. <laughs>
Yani gelinin mi yoksa oğlun mu bakalım.
Ya.
Ben menemen yapmayı biliyorum ama bana birkaç tane tüyo ver. Çünkü yarışmanın sonunda kardeşler karar verecek hangi menemenin daha iyi olduğunu. Bana bir iki tane tüyo ver.
Allah. Bilhassa soğanı böyle yemeğe doğrar gibi doğramam da böyle dilim dilim yaparım yani. O içinde elim elim eziliyor ya, şey yapıyor.
He.
Soğanı yani.
Çok küçük kesme diyorsun.
Yayvan salat. Ha?
Çok küçük kesme diyorsun.
Ha, salataya doğrar gibi yapıyorum böyle. Yan yan yaparız. Piyazlık piyazlık yaparız ya.
Salataya nasıl doğranıyor bilmiyorsun. Aldım ben bilgiyi.
Hayır bak sen kendi bildiğini yapacaksın. Bana böyle maçı değiştirecek şeyler söyle yani çok büyük şeyler söyle.
O kadar yani. Ha, sen mi yapacaksın benim dediğimi şimdi?
Evet şimdi soğanları da biber de doğruyorum, doğru mu?
Tabii, tabii biberi de doğruyorsun. Ondan sonra onu kavuruyorsun. Böyle çok ölmemiş istiyorsan menemeni biberi az, az kavuruyorsun.
Evet.
Babam diri seviyor mesela. Ondan sonra da onun üstüne tabii o ara hemen biberi kavururken tuzunu atıyor. Neden biliyor musun? Lezzeti biberin içine girsin diye. Domatesini koyunca da hemen at. Pişmeden at tuzunu.
Ben biliyorum zaten saklaman
Lezzetli olur. Ondan
Tamam, tuzunu o
yok.
sonra
zaman atıyorum. Biber sırasında atıyorum.
atma.
Sorun şu ki Fatih mutfağa dair hiçbir şey bilmiyor.
Ondan sonra işte kavuruyorsun, domatesinden de kavur. İstersen fazla kavuruyorsun domatesi.
Zannediyor ki yapabilecek.
Ondan sonra onu da kavuruyorsun işte. Ondan sonra yumurtasını kırıp karabiber atıyorsun üstüne. Süs olsun diye.
Tamam. Tamam. Hadi bakalım anne dua et ya. Allah.
Sevgi de
Anne sen gelinini mi tutuyorsun, oğlunu mu?
ikiniz de tutuyorum.
Anne bir şey söyleyeceğim. Acaba diyorum Fatih biraz nazlı mı büyüdü?
Çok nazlı hem de.
Çok böyle el bebek, gül bebek. Hani her istediği önünde, istemediği arkasında değil mi? Öyle büyüdü biraz.
Evet, evet.
Sen ne yapıyordun?
Ana babadan yana değil de.
Sokakta zorla dilencilik mi yaptırıyorlardı sana?
Ya ben senin gibi değildim canım. Biz yine böyle biraz sokağın tozunu almış çocuklardık.
Biz de canım ya.
Ya sen balkonda şey...
Anne beni annem eve sokamazdı ya. Anne neyse ben geri kalıyorum.
Sokağa çıkıyorduk.
Şu yemeği bir yapayım ya. Tamam.
Hadi yapın yemeğinizi bakayım.
Hadi. Hadi görüşürüz dayı.
Ya püf noktasını söyleyeyim mi?
He.
Fatih, Ettehiyyat okuyacaksınız yaparken.
Şimdi soğanlarımı sen mi doğrayacaksın?
Hayır, ben doğramayacağım.
He.
Sana böldüm sadece. Asla sana günah bile vermem şu an.
Ne güzel doğramışsın ya Allah'ım.
Şey var ya böyle MasterChef'te hani şey istiyorlar. Benim tereyağım bitti biraz verir misin falan. Vermiyorlar ya, ben onun gibi hırslıyım şu an o insanlar gibi.
İnsanın hayatını zehir eden bir konu var sevgi. Bunu düzeltmeyince ne kadar güzel imkanların da olsa, hayat istediğin gibi gitse hayat sana zehir oluyor. O da şu kıyas mevzusu. Yani kendini başkalarıyla kıyaslayarak biraz da kıskançlık işin içine karıştırarak hayatı kendini zehir ediyorsun.
O benim. <laughs> Ne oluyor? O benim biberim. <laughs> Ne oluyor?
Düşman mı olduk?
Allah Allah ya, biberimi önümden alıp kendi önüne koyuyor. Herkes kendisi yapıyor Fatih. Evet, kıyas diyordun.
Konumuz Kıyaslamamayı anlatırken menemen kıyaslamamız da yani ayrı bir ironi olmuş. Ya işte mesela bakıyorsun Instagram'a bir giriyorsun. Diyorsun ki ya tatile gitmişler ya. Oh Karayiplere gitmişler. Biz bu sene tatile bile gidemedik ya diyorsun.
Her şey yıkandı bu arada, onu söyleyeyim.
Ve içinde ha yıkamayayım mı? Tamam.
Her şey yıkandı.
Ve içinde böyle bir duygular oluşmaya başlıyor. Hani içini kavuran, ben niye tatile gidemedim? İşte gitmiş Karayipler'de eğleniyor. Bak işte Antalya'da eğleniyor. 5 yıldızlı bir otelde yarınlar yokmuşçasına yemek yiyor. 3 tane tabak almış her yerini doldurmuş. İşte ben göbekliyim, ben kiloluyum. Benim menemenim neden o kadar iyi değil diye böyle kıyas, kıskançlık böyle kavruluyor böyle içi, beynini kemiriyor.
Başka nasıl oluyor? Kadınlar arasında belki güzellik cihetli olabilir.
Hmm.
Çocuk kıyaslama çok oluyor. Yani annelerin en büyük sorunu bence çocuk kıyaslama ve o kıyasladıkları çocuklar gerçekten bir hayatı kaybediyor ya.
Oo.
Bununla ilgili böyle bir ders yapmıştım ben de. Yani şeyi düşünmüştüm böyle. Çocuğunu kıyaslıyor ya.
Hmm.
Diğer çocuğu işte daha belki avantajlı buluyor. Belki işte daha şanslı buluyor, bilmiyorum. İmkan olarak belki kıskanıyor. Ama aslında kaçırdığı bir şey var orada. Kendi çocuğunun, kendi aile hayatının güzel zamanlarını kaçırıyor aslında. Düşünsene senin çocuğun büyüyor.
Ha.
3 yaşında, 5 yaşında, yani belli bir...
Sen kafanda düşüncelerle böyle.
Sen sadece işte ama onun şusu var, ama bunun busu var, ama benim oğlumun busu yok, benim kızımın busu yok falan gibi düşünüyorsun. Ama o sırada senin çocuğun büyüyor ve sen farkında olmadan ona bir haslet aktarıyorsun, bir huy aktarıyorsun yani. O da ona başlıyor sonra büyüdüğünde.
Ha, o da kıyaslamaya başlıyor. Zaten çocukken başlamaz mı? Ya bak işte senin derslerin niye böyle kötü oğlum? Bak işte Ahmet amcanın oğluna, bak teyzenin kızına. Genelde teyze kızları çalışkandır. Mesela amcanın oğlu tembeldir, tamam mı?
Komşu kızı.
Karnesi birle doludur. Ama teyze kızı pek iyidir yani. Bir de bu elti savaşları vardır Sevgi.
Evet ya.
Gerçi senin eltinin aran çok iyi. Yani hiçbir probleminiz yok ama.
Çok şükür öyle sorunlarımız.
Eltiler niye anlaşamıyor? Bu yüzden mi?
Ya genelde işte parasal mevzular ya yine kıyas aslında. Çünkü şöyle düşünülüyor sanırım hani onlar kardeşler ama niye onlar daha iyi yaşıyor gibi düşünülüyor sanırım. Ya burada bence kıyasla ilgili en çok böyle insanı durduran şey o nimetin geçici olduğunu düşünebilmek. Yoksa sen hayatın boyunca bununla mücadele edersin. Yani düşünsene, eltimin şusu var benim yok. Görümcemin şusu var benim yok. Nasıl durduracağım? Benim buna odaklanmam lazım. Çünkü böyle hayat yaşanmaz ki.
Hmm.
Geçer gider yani.
Ya bir de yani Allah herkesin rızkını ayrı tayin etmiş. Tamam mı? Yani şey değil. Sen kıyaslıyorsun. İşte benim eltimin imkanları şöyle, benim imkanlarım niye böyle? Ya bir dakika, Allah herkesin rızkını, yanlış anlama yağ koyacağım da tava bir ısınsın diye. Allah herkesin imkanını, rızkını ayrı tayin etmiş. Yani şey değil ki şöyle mi istiyorsun? Allah'ım herkesin rızkını aynı vermek zorundasın. Ya böyle bir şey yok ki. Herkesin rızkı ayrı, herkesin nasibi ayrı. Böyle olunca da farklılıklar oluşuyor. Bu sefer sen kıskandığında, kıyas yaptığında, onda bu ne niye var dediğinde bir nevi kaderi tenkit etmiş oluyorsun. Yani kardeşim Allah'ın seninle ve onunla ilgili tayin etmiş olduğu kadere razı değil misin? Bu seni mutlu etmiyor mu? Rahatsız mısın diye ayrı bir sıkıntı ortaya çıkıyor.
Bir de yani hayatta şöyle bir durum var. Senden iyileri her zaman vardır.
Güzellikte, zenginlikte, şöhrette, makamda, ya senden her türlü bir güzeli var. O zaman sen her bir üst kademeye çıktığında yine üstü isteyeceksin. Yani hayatını yaşanılmaz kılabilmek için her şeyi yapıyor kıyaslayan insanlar.
Hadi neyse eskiden bir şey yokmuş. Şimdi ben annemi geçen köydeki hayatını anlattı. Çok böyle basit bir hayatı varmış. Yedikleri şeyler genellikle aynı. Bayağı böyle yokluk çekmişler. Diyor ki mesela ben diyor çok ders çalışmak istiyordum Fatih diyor. Ama bir tane diyor gaz yağı vardı diyor. Ve o gaz yağının etrafında işte 3-4 tane çocuk vardı evde diyor. Ben de diyor böyle yanaşmaya çalışıyordum ama yer yoktu diyor. Ben ders çalışmak istiyordum ama ışık bana gelmiyordu diyor. Mecburen arkalarda duruyordum. İşte dedem geliyormuş. O kızım çok ders çalışma bak gözlerim bozulur diyormuş dedem de. O da bir motivasyon kuruyor ama hani bir ışığın bile yetmediği bir ortamda büyümüş. Işığı paylaşıyorsun 4 kişi. Ben de girebilir miyim? Giremem. Anne dedim ya nasıl mutlu oluyordun yani mutlu muydun falan. Oğlum dedi çok mutluydum dedi. Nasıl oluyor dedim. Daha iyisini görmedim ki dedi.
Fatih seninki yanıyor yalnız. <chuckles> Tamam da yanıyor.
Ama karışmayacaktık birbirimize. Yanmıyor. O ölecek şimdi.
Tamam sen bilirsin.
Ben hafif diri kalmasını istiyorum. Of, nasıl üste çıktım bir anda. Seninkiler sararmış da benimkiler gayet iyi. Bu arada yağı basmışsın yani var ya.
Bu iş yağla güzel olur.
Şu anda bile aramızda o kadar fark var ki bak çek minicik kesmiş. Bu ağızda gelmeyecek. Böyle bu ama ağzında o soğanı hafif böyle hissedeceksin.
Görürsün.
Ben kısık ateşte pişiriyorum. Bir sırrımız da bu. Pişme sesini almanız için biraz mikrofonu yaklaştırayım şöyle. Şöyle bir iki tane ufak yanık gibi gözüken şey var. Onların sebebi ne diye soruyor olabilirsiniz. Böyle bir barbekü tadı vermek için. Hani barbekü sosu vardır ya hafif yanık.
Ne? Menemene barbekü.
Ya işte anlayamaz. Yani Allah herkesin rızkını ayrı ayrı tayin etmiş. Hepimize farklı farklı hayatlar vermişken ben kıyaslayacağım dediğinde bu ayrılıktan dolayı bir huzursuzluk doğuyor ve Allah muhafaza hani Allah'a tenkide kadar da gidebiliyor. Ya adam ateist, bırak namaz kılmayı, adam ateist, Allah'a inanmıyor. Adam yani son model lüks arabayla geziyor. Benim şu halime bak, otobüse biniyorum, akbil basıyorum, bakiyeniz yetersiz diyor gibi kıyaslamalara girince problem oluyor. Ya Allah herkese farklı bir rızık tayin etmiş. Kimine çok, kimine az veriyor. Az verdiğini ahirette dengeliyor. Kiminin görme yetisi az ama ahirette herkesten daha güzel görüyor gibi. Allah bunu dengeleyeceği bir cenneti vaat etmiş rızası yolunda gitmemiz şartıyla. İskembe örneği var mesela Bediüzzaman Said Nursi'nin. Mesela şöyle bir şey hayal et. Çok soğuk bir ortam. Artık titriyoruz dışarıda. Sibirya'dayız. İlerliyoruz. İşte birimiz kanaatkar, birimiz kanaatsiz diyelim. Gidiyorsun, bakıyorsun bir tane böyle bir ortam var. Büyük böyle bir saray gibi bir bina. İçeriye giriyorsun. İçeriye girdiğin zaman şunu söylersin kanaatkarsan eğer. Ya tamam soğuktan kurtuldum. Şu köşede oturuyor muyum abi? Tamam Allah sizden razı olsun ben memnunum. Ama ikinci kanaatsiz kişi içeriye giriyor. Yani sanki oradaki o divanhanenin sahibi mecburmuş gibi. Ben niye burada oturuyorum? Ben sadece soğuktan korunmak zorunda değilim. Daha yukarı işte baklava istiyorum. Bu niye böyle? Daha iyisi olmalı. Daha yukarı çıkmalıyım diye bunları söylenmeye başlayınca o divanhane sahibi bu olaya baktığında birinci adamın kanaatini görüp Gel yukarı. İkinci adamın hiçbir hakkı olmamasına rağmen şikayet etmesine bakıp daha aşağı in diyebiliyor. Peki Sevgi, sen böyle açtığında Instagram'ı böyle bir şey yaşadın mı hiç? Eski hayatında, yeni hayatında kendini bir şeyle kıyaslayıp bu niye bende yok diye bir düşünceye girdiğin oldu mu? Bir dürüstçe söyle.
Oldu. Senin hiç olmadı mı? Benim oldu. Örnek de verebilirim. Mesela işte dedim ya, çocuk cihetli şunu yaşadım. Yani mesela diyelim ki bir anne çocuğunu ne bileyim bir oyun terapistine götürüyor. Bir sorunu olduğunu düşünüyor bir noktada. Ben sonra görüyorum, diyorum ki ya acaba benim çocuğumda da bu olabilir mi diye düşünüp yetersiz hissediyorum. Aslında zaten sosyal medya bir noktada insanı kendine yetersiz hissettiriyor. Ve ben bunu yaşadım mesela çocukla ilgili böyle vesveseli olduğum bir dönemde.
Ya.
Hani acaba şu anda ona nasıl iyi anne olabilirim diye düşündüğüm bir dönemde ben bunu yaşadım yani. Sosyal medyaya giriyorum. Harika anneler var ya. Kitap okuyorlar. Deli gibi etkinlik yapıyorlar. Nefes almıyorlar ya. Yani ben o sırada şeyim ama hani eve zor yetişiyorum, Uhre'ye zor yetişiyorum falan. Bir anda diyorum ki ya benim çocuğum çok eksik kaldı. Ne oluyor? Onunla kıyaslıyorum kendimi. Ama şunu öğrendim yıllar sonra. Aslında bize çok güzel süslü bir şekilde gösterdikleri hayat, işte çocuğuyla etkinlik yapıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Arkada bir kaos var. Çünkü şunu fark ettim. Hiç kimse kendi güçsüzlüğünü, acizliğini veya işte olumsuz durumlarını bir şekilde paylaşmak istemeyebilir ki buna da hak veriyorum. Ya insanlar güzel olan şeyleri paylaşmak istiyorlar ve paylaşıyorlar ama sen zannediyorsun ki onun hayatı hep öyle. Sonra şunu demeye başlıyorsun. Acaba ben kötü bir anne miyim? Ben yetersiz bir anne miyim? Instagram'daki anneler işte çok iyiler, sürekli etkinlik yapıyorlar falan. Bunu düşünüyorsun yani. Ama orada filtrelenmiş bir hayat var aslında.
Editlenmiş bir hayat izliyorsun sen. Bu adil bir kıyaslama değil. Mesela Kurt Cobain diye bir adam var. Hocam bilir misiniz?
Evet tanıyorum. Nirvana değil mi?
Evet, Nirvana diye bir grubun solistiydi bu adam. Yani ben de çok dinlerdim ve hakikaten inanılmaz böyle insanı coşturan şarkılar yapıyor. Çok aşırı yakışıklı bir adam ve şöhretin zirvesinde, yani sokağa çıkayım bir kahve içeyim diye ne bileyim bir kafeteryaya gitse gidemeyecek bir adam. Herkesin imrendiği, birçok insanın kıskandığı, keşke benim de böyle bir hayatım olsa dediği bir hayat. Şöyle bir intihar notu bırakarak bu dünyadan gidiyor. I hate myself and I want to die. Kendimden nefret ediyorum ve ölmek istiyorum diyor. Kızını, karısını bırakıyor ve bu dünyadan gidiyor, intihar ediyor adam. Bak düşün, herkesin çığlıklar attığı, hayran olduğu, onun gibi olmak istediği birisi intihar ediyor ve hayatından hiç memnun değil, kendinden nefret ediyor. Ama sen onu hani televizyonda, gazetelerde, o zamanki dergilerde görüp aa harika, ben niye böyle değilim, ben niye bu böyle haldeyim, ben niye zengin değilim, ben niye onun kadar tanımıyorum diyorsun ama adamın içi, beyni kavruluyor orada. Bunun çaresi ne biliyor musun Sevgi? Yani olabilir tabii, içimizde böyle duygular oluşabilir. Bunun çaresi şu. Kardeş, kıskandığın birisi var mı? Evet var. Kıskandığın kişinin hayatıyla %100 bir değişiklik yapmak ister misin diye ben sorsam kendime, hiç kimse için bunu söyleyemiyorum. Yani ben evet o kişinin hayatıyla %100 her şeyiyle, görünen ve görünmeyen taraflarıyla, belki arka planda depresyon ilacı kullanıyor. Değişir miyim hayatımı? Değişmem.
Şimdi Fatih, benim sana bir sürprizim var.
Hayırdır inşallah.
Böyle seni heyecanlandıracak bir şey.
Yani şu an beni heyecanlandıracak bir şey ne olabilir?
Bismillah. Ay çok ağır.
Sanayi tostu makinesi. Her erkeğin hayalidir ya. Bunun ne işi var sizin gibi narin insanların içinde?
Biz çok kalabalığız, bize böyle sağlam bir şey anca gidiyor.
Allahu Ekber.
Görüyor musun? Aynı.
Her erkek hayatında en az bir kere bunun hayalini kurmuştur. Şu tost makinesine şöyle ekmekleri koyup şöyle coz diye o
Bir de beyaz ekmek, böyle bakkal ekmeği.
tosta girmeyelim mi?
Bence girmeyelim.
Ya bir sonraki videoda diyelim o zaman.
Tamam, bir sonraki videoda kullansan bu hakkı.
Şimdi buna girersek bu iş çok uzayacak.
Evet.
Ama bir sonraki videoda lütfen.
Bir fotoğrafını çekin Fatih'in.
Şey özel özel bir tost yapalım ama hani standart bir tost değil.
Tamam.
Yakın çekim alabilir miyim?
Bu konuyla ilgili sahabelerin yaşadığı bir olay var. Bir gün bir sahabe bir özelliğinden dolayı cennetle müjdeleniyor. O da şöyle oluyor. Sahabeler işte Mescid-i Nebevi'de oturuyorlar. Efendimiz diyor ki şimdi cennet ehlinden bir adam gelecek içeriye diyor. Sonra biraz sonra böyle ayakkabılarını sol eline almış, işte sakalından abdest suyu dökülen bir adam giriyor içeriye. Sonra bu vaka ayrı ayrı günlerde 3 kere gerçekleşiyor. Efendimiz 3 kere onu cennetle müjdeliyor aslında. Sonra 3. seferinde de Abdullah bin Amr bin As adında bir sahabe bu adamı takip ediyor. O adama diyor ki ben babamla tartıştım. 3 gün eve girmemeye yemin ettim. Senin yanında 3 gün kalabilir miyim diye soruyor.
Amacı neden cennetle müjdelendiğini anlayacak.
Aynen, yani yaptığı şeyi anlamaya çalışıyor. Adam da kabul ediyor. Sonra 3 gün boyunca yanında kalıyor. Ama bakıyor ki her şeyi normal. Yani normal amelleri dışında hiçbir şey yok. Onun gibi namaz kılıyor. Onun gibi işte oruç tutuyor. Hatta yaptıklarını azımsıyor bile. Yani çok bir şey yapmıyor. Niye cennetle müjdeledi Efendimiz bu adamı diye soruyor o sahabeye. Yani Efendimizin kendisi hakkında verdiği o müjdeyi veriyor. Tabii çok mutlu oluyor yani o sahabe. Müjdelenmiş çünkü cennette. Ama ona da diyor yani ya ben farz dışında böyle sende fevkalade bir şey görmedim diye. Sonra o sahabe, o sahabenin adı da Sad bin Malik. O sahabe şöyle söylüyor Fatih, diyor ki gördüğün gibi benim amelim bu. Yalnız ben Müslümanlardan hiç kimseyi aldatmam ve Allah'ın ona verdiği bir şeyden dolayı da onu kıskanmam deyince diğer sahabe diyor ki tamam işte Abdullah, budur seni cennete ulaştıran diyor. Biz buna güç yettiremiyoruz diyor. Yani gerçekten mümin kardeşin adına onun iyiliğini istemek hasleti öyle bir işlemiş ki bu hasletinden dolayı cennetle müjdelenmiş.
Ya şeyi de karıştırmayalım. İmrenmek mesela güzel bir şey. Mesela imrenmek farklıdır kıskanmaktan.
Evet.
Farkı şu, kıskandığın zaman içinde bir şeyler, bir duygu oluşur, bir kavrulur.
Ondaki güzelliğin yok olmasını istersin kıskanırsan.
Heh. İmrendiğin zaman ama.
İmrendiğinde de onun için çok mutlu olursun. Keşke bende de olsa dersin. Bu kötü bir şey değildir bu arada.
Ya bu arada kıskançlık içimizde de oluşabilir yani. Ne yapacağız o zaman diyorsan bunun tabii ki çözümleri var. Bediüzzaman Hazretleri bunu veriyor bir risale. Diyor ki kıskanan kişi diyor kıskandığı şeyin akıbetini düşünsün diyor. Tamam, neyi kıskanıyorsun? Ya benim niye evim yok? Ben niye kirada sürünüyorum? Bak işte ayın sonunu getiremiyorum. Bir sürü borcum var. Tamam, ondaki malın mülkün sonunu düşün. 100 sene sonra hepimiz eşitiz abi, toprağın altındayız. Anlatabiliyor muyum?
Biraz ölümü tefekkür etmek de seni bu noktada dizginleyebilir değil mi? Yani Ölümü tefekkür ediyorsun. Sadece kişinin ölümünü değil, dünyanın ölümünü, o hanenin ölümünü, o evladın ölümünü. Yani hiçbir şey burada sonsuza kadar kalmayacak ki. Peki sence ahirete yönelik işlerdeki haletini kıskanıyorsa? Mesela çok namaz kılan birini kıskanıyor.
Ya o zaman iki seçenek var. Ya riyakarsın, dünyada bir rekabete, bir yarışa girmişsin. Ben daha çok namaz kılayım diye. Bu çok aşırı saçma bir şey. Ama genelde bu olduğunu zannetmiyorum. Herhalde ahiretin ne olduğunu bilmiyor. Yani ahirette böyle cennette bir hani bir sınır, işte atıyorum 500 saraydan başka saray yok. Bunu kime vereceğiz? Böyle bir şey olmadığı için hani kıskanmak çok manasız.
Bir de çok güzel bir şey daha var. Onu da söyleyeyim.
Tamam.
Kıskandığın kişiye hayır duası etmek. Ben bunu bir hocadan duymuştum. O kadar etkili bir yöntem ki bu. Çünkü kıskandığın kişinin iyiliğini isteye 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 aslında kendi dünyanda o kıskandığın şeyi anormalleştirmeye başlıyorsun. Yani dua ediyorsun, iyiliğini istiyorsun. Bir yandan içinde şeytan seni zorluyor kötü. Ya orada bir savaş çıkarıyorsun aslında. O yüzden gerçekten o kıskandığımız, hayatında bir şeylerin kötü gitmesini istediğimiz insanlar varsa onlara çok özel ismen dua etmemiz lazım. Onlara, ailesine, eşine kalbimizi yumuşatmamız lazım yani.
Kalbini yumuşatacak.
Ya bir de bu basit bir şey değil yani. Ne diyor ayette? Bir de kıskandığı vakit kıskanç kişinin şerrinden. Öyle bir şey ki insanlar kıskançlıktan dolayı birilerini öldürebiliyorlar, hayatlarına son verebiliyorlar yani. Bunun bir sınırı yok. Öyle bir duygu ki. O yüzden gerçekten kendimizi kontrol altına alabildiğimiz çözümler üretmemiz lazım bu nokta.
Kesinlikle.
İnsanız çünkü hepimiz yaşayabiliriz bunu.
Evet. Ya insanın içinde böyle bir şey oluşabilir ki bu videoyu izleyen herkesin, benim, senin zaman zaman içimize böyle duygular oluşabilir. Ne yapacağız o zaman abi? Engelleyemiyorum. Yani bütün bu anlattığınız şeyleri kafamda döndürüyorum. Yine de kıskançlık var içimde. Kardeşim, kıskançlığın fiiliyata dönüşmeyecek. Amele dönüşmeyecek. Yani mesela ya bu büyü yaptıranlar var ya, ben düşünüyorum ya niye, nasıl bir ortam var yani? Mesela ben sevmediğim birisi var. Ona büyü yaptırmak için işte gidiyorum hocaya, medyuma. Hocam işte ben bunu sevmiyorum. Saçını getirdim size. Ona büyü yapalım. Ya nasıl bir kafa? İşte kıskançlık şu an ne oldu? Amele dönüştü. Ben büyü yaptım ve büyük günaha girdim şu anda.
İnsanlar nazarında güzel olabilecek şeyini de aşağıya indirmeye çalışıyor. Bu bence insanlar arasında en yaygın olan şey.
Evet. Yani eğer yani Üstad Hazretleri de bunun fiiliyata dönüşmemesi gerektiğini söylüyor. Fiiliyata dönüştürmedin. Tamam. Bir de elini açıp dua ettin. Ya Rabbi ben böyle içimde bir duygu oluşuyor dedi. Tamam kardeşim.
Mesafeni de koydun.
Sıkıntı yok. Zamanla kalbinden o hastalık çıkar. Peki bir yumurta mı iki yumurta mı?
Ben iki.
Ben de iki. Ama bana göre bir yumurta daha mı iyi gider ya?
Ben bilmem.
Şimdi yumurta kırma işi yani özel bir şey gerektiriyor. Hadi tereyağlar eriyin. Oy maşallah maşallah.
Benimki bitti. Şöyle. Ekmek tam bu işin ekmeği. Fatih bunu böyle ortadan bölüyorum. Şamandıra yapacağız.
Oo, sen şamandırayı nereden biliyorsun?
Aa, MasterChef'ten görmüştüm. Ama bak dürüst olacağız, tamam mı?
Hı.
Bir daha bakalım.
Ben seninkine bir daha <laughs> bakmak istemiyorum. Sen de bunu seçeceksin.
Ya Sevgi abartıyorsun ya.
Tamam, benimkine yine bakar mısın?
Bakayım da gerek var mı bilmiyorum. Kardeşleri şimdi etkilemeye çalışıyorsun sen.
Hadi sen de bunu beğendin. Ben ilk yediğimde anladım yüzünden.
Yorumu yapacağım en son öğreneceksin. Kardeşler de buyursun.
Deryacığım al. Ekmeğini de al, kopart. Şimdi.
Sarımsak ya.
Hayır, manipülasyonlara gelmiyorsunuz. Fatih'inkinin rengi farklı. Benimki tam menemen rengi.
Karıştırma diyorsun yani.
Evet lütfen. Çünkü onu üstüme alamam yani. Üvey evlat gibi.
<laughs> Ya nasıl bir itibarsızlaştırma ya. Annem genelde seni tutar ya. O yüzden seni bu tarafa aldım.
Tamam.
Anne bitti menemenlerimiz. Görüntüler böyle.
Hangisi anne? Dur daha biz sana söylemeden söyle. Hangisi daha iyi olmuş?
Şimdi karşıdan bir göreyim ikisini de.
Şöyle bak şuna.
Ha.
Bu böyle. Bu da şöyle.
Tamam. Biraz uzaktan da şu bir de şu.
Hiç bilemedim ama yani bilmiyorum valla, bir şey diyemem de. Şu maydanozlu olan görünümü güzel olmuş. Öbürkünün de zaten lif lif sanki içine girilmesi daha lezzetli mi olmuş bilemedim şimdi hangisi hanginizin yani.
Ya bunun daha iyi diyorsun görüntüsü.
Ha, maydanozlunun görünümü güzel görünüyor.
Tamam anne. Senin oyunu aldık. Sen bana oy verdin.
Hayır ya. Ay, bir dakika.
Tamam ya bir. Hadi Allah'a emanet. Konuşuruz, çekimden sonra arayacağım seni.
Bak bak, bunun yarısı yendi mi yoksa öyle?
Yiyeceğiz daha. Dur bakalım, yeni başlıyoruz.
Maydanoz koyduğu için süslemişsin dedi. Bu seninki güzel anlamına gelmez.
Arayacağım seni, tamam mı?
Tamam tamam, hadi bakayım.
Hadi. Evet, ben de oyumu vereyim.
Evet.
Seninki daha güzel olmuş. İkisini karıştırıp yiyelim mi?
Hayır. Bence hiç gerek yok. Bu köşede kalsın. Bu bitince yerler bunu.
Bana sadece annem oy vermiş oldu.
Siz kızlar.
Seninki abla.
Ben domatesi biraz az koymuşum ya.
Sanki tek sorun o değil gibi.
<laughs> Çok düştüm şu an.
Ne oldu? Bütün video boyunca beni zorbaladın. Pazar günleri şöyle böyle falan dedin. Bir daha yapar mıyım ben sana menemen? Hı?
Ya şimdi birbirimizin menemeni kıyaslamayalım. Şimdi ne anlattık yani? Seninki tabii ki daha güzel olacak. 40 tane menemen yapmışsın daha önce. Ben öyle muhabbet olsun diye konuşuyorum.
Tabii şimdi toparlıyor ki pazar günlerini garantiye almaya çalışıyor şu an.
Bir sonraki tost videomuzda iddialıyım.
<laughs> Tost. Tamam, artık tostu birlikte yaparız.
Tost videosu çekelim. İnşallah.
Yarış yapmayalım onda. Sen üzüldün biraz.
Evet, evet.
Yazık, günah.
Evet ya, o kadar emek sarf ettim hakikaten.
Ama gerçekten görüntüsü Fatih biraz.
Menemen de diyor ki ben ne yapayım abi diyor yani. Gel karıştıralım, güçlerimizi birleştirelim.
Hayır hayır. Bunun tadı çok güzel. Bozmasın.
Ama hakikaten eline sağlık ya. Benim menemen iyi yapmamam daha iyi. Niye biliyor musun? Çünkü pazar günleri menemeni sen yapıyorsun. O yüzden senin daha iyi yapman daha iyi. Allah'a emanet olun kardeşler. Görüşmek üzere.